Cumhur İttifakı ortaklarından Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu anayasanın 4. maddesinin değişmesi gerektiğini belirtirken ittifak ortakları ve ana muhalefet partisi ise anayasanın 4. maddesinin tamamen tartışmaya kapalı olduğunu söyledi. Peki anayasanın değişimi Türkiye'nin gündeminde öncelikli sırada mı yer alıyor? Bugün Ankara Kızılay'dayız ve bu soruyu vatandaşlara soracağız. Sizce anayasa değişikliği Türkiye'nin birinci gündeminde yer almalı mı?
Ama ben gündemi takip edemiyorum. Şu anda hiçbir bilgim yok valla.
Peki sizce anayasa değişmeli mi?
Anayasa değişmez. Önceki anayasa tabii ki daha da iyi. Yani şimdiki yeni yapacakları anayasa, çünkü herkesin kendi şahsi fikirlerine göre olacağı için, yani bugüne kadar ülkemiz belli bir düzeyde gelmiş gitmiş, en azından böylece devam ederse daha güzel olur. Çünkü her zaman eski anımsı özlüyoruz. Eski günlerimizi.
Değişmemeli anayasa diyor.
Tabii ki.
Hiçbir şey değişmeyecek.
Sizce değişmeli mi anayasa?
Evet.
Neden değişmesi gerektiğini düşünüyorsunuz?
Çünkü toplumun ihtiyaçlarına karşılık vermiyor.
Teşekkür ederim. Öncelikli bir gündem olmalı mı Türkiye için anayasa değişikliği?
Valla önce var olan anayasaya uysunlar. Ondan sonra düşünsünler. Türkiye'nin öncelikli gündemi değil.
Sizce değişmeli mi?
Türkiye'nin öncelikli gündemi bu ekonomi ve sizin gibi gençlerin sıkıntıları, ekonomik durum. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Kızım ben artık konuşmak istemiyorum. Tesadüf.
Anayasanın içine yaptılar, yapsalar da yapmasalar da bize bir faydaları yok.
Yani Atatürk'ün kurmuş olduğu bir yasayı değiştirmeler imkansız.
Peki niye sizce hükümet bu konuda diretiyor? Cumhur İttifakı diyelim, ortakları.
Yani hükümet zaten bellidir. Yani tutumu, konumu belli. Türkiye'nin ne hale getirdikleri belli. Kendi şeylerini kendileri kurmak istiyorlar ama öyle bir yasa yok yani.
Teşekkür ederim.
Valla ben bir vatandaş olarak bilgili değilim. Bunu bu işten anlayan kişilerin tartışması lazım. Ya benim fikrimi soruyorsanız değişmesi gereken şeyler olabilir ama neler değişmesi lazım, neler değişmemesi lazım bilmiyorum.
Gündemde peki birinci sırada yer alıyor şu anda. Sizce anayasa değişikliği Türkiye gündeminin birinci sırasında yer alması gereken bir konu mu?
Tabii ki değil yani. Tabii ki değil. Bana göre farklı amaçlar var. Birinci sırada ben emekliyim. 14.500 lirayla geçinemiyorum. Yani birinci sıra benim için bu. Başkası için nedir bilmiyorum.
Yani zamanın ruhuna göre uyarlanabilir yani. Yani tabii çağın gereklerine göre yenilenebilir. Ama hangi maddelerin değişeceği önemli tabii yani. Modda olmuş ilk dört madde değişmesi mümkün değil zaten. Yeni anayasada da mümkün değil.
Ama bu tartışma var biliyorsunuz.
Ya tabii rejimin değişeceği tartışmalarına mevcut hükümette gireceğini pek zannetmiyorum zaten.
Takip ediyoruz.
Bu onlar için de zaten istenen bir durum değil. Sadece algı yaratmak üzerine, yani haber algı yapmak üzerine yapılan şeyler bunlar yani bunun gerçekliği yok. Ya gerçekle örtüşen bir tarafı yok yani.
Peki anayasa değişikliği şu an Türkiye'nin birinci gündeminde yer alan bir konu.
Evet.
Sizce gündemde birinci sırada yer alması gereken bir konu mu?
Yani tabii Özgürlükler vesaire bunlar önemlidir. Tabii ekonomiden de önce gelir aslında da. Her nedense ekonomi biraz daha fazla gündemi işgal ediyor. Özgürlükler arka planda kalıyor. Bu anayasa değişikliğiyle birlikte belki biraz daha bir esneme olabilir. Yani en azından 82 Anayasası üzerinden yani bir 44 sene, 40 sene geçmiş, 42 sene geçmiş neredeyse. Yeniden düzenlenebilir yani.
Ama biz şu an 82 Anayasası'nı biliyorsunuz ki bazı değişikliklere uğradı ve tamamını kullanmıyoruz.
Evet tabii 61 Anayasası'nda sonuçları yaşandı. Yani sağ sol olaylarıyla birlikte o dönemi de yaşadı. Ben yaşamadım da yani yaşayanlar var. 61 Anayasası'nda da gereğinden fazla bir demokratik ortam oluştu. Bizim insanlarımızın yükleyemeyeceği kadar fazla özgürlük verildi. Onun da kötü sonuçları maalesef bazı güçler tarafından manipüle edildi. O da yine olan bizim insanımıza oldu yani o dönemde de o çok fazla özgürlükler de bizim insanımıza iyi gelmediği için şu an için Orta Doğu'da pozisyonumuz gereği mevcut anayasanın çok da fazla değişmesine ihtiyaç yok diye düşünüyorum yani.
Değişmeli. Değişmemeli. Değişmemeli.
Vallahi benim için fark etmiyor ki. Ha eski anayasa, ha yeni anayasa. Cumhurbaşkanı seçime girmeden önce dedi ki, Sayın halkım bana oyu verin, dolardan faizden nasıl uğraşacağını göreceksiniz dedi. Ondan sonra çıktı dedi ki, bunlarla biz mücadele ediyoruz dedi. Bana destek çıkın dedi. Millet destek çıktı. Şimdi bu anayasaya da birçoğu insan bilmiyor. Anayasanın ne olduğunu bilmiyor. Eski dükkanlarda yazar. Müşterinin güvenini kaybetmektense servetimi kaybetmeyi tercih ederim. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın o kadar lafları vardı, o kadar sözleri vardı. Hepimiz tuttuk ona oyu verdik. Medala başbakanlığı bıraktı. Cumhurbaşkanlığı tek oldu. Millet ne yaptı? Buna oyu verdi. Güvenli verdi. Dolardan, faizden uğraşacağım dedi. Millet ne yaptı? Güvendi. Buna oyu verdi. Şimdi anayasa diyor. Anayasayı ben ne anlarım anayasadan? Benim evimin kirası olmuş 15 milyar. Ben bu evin kirasını nasıl ödeyeceğim? Sayın Cumhurbaşkanım, sana şöyle bakarak konuşuyorum. Sen benim yarama merhem olacaksın ki seçimde ben de senin yarana merhem olacağım. Marketlere gidiyorsun, gücün yetmiyor. Ev sahiplerine gücün yetmiyor. Dolara altına gücün yetmiyor. Bu anayasa değişse ne olur? Değişmese ne olur? Ben bir vatandaşım, ben bir halkım. Adam yurt dışından geliyor, benden iyi yaşıyor. Suriyeliler benden iyi yaşıyor. Afganlılar benden iyi yaşıyor.
Ya ben bunlar benden iyi yaşadıktan sonra anayasa değişse ne olur, değişmese ne olur?
Şu an Türkiye'nin birinci gündeminde yer alıyor ama siz daha önemli konular mı var gündemde yer alması gereken diyorsunuz?
Ya abi abla yılana düşen, denize düşen yılana sarılır. Ya bizim için önce vatan. Ev alırsın, araba alırsın, her şeyi alırsın ama vatanı alamazsın. Biz milliyetçiyiz yani. Biz bu ülkenin vatandaşıyız. Halkıyız. Bu ülke bizim ülkemiz. Biz bu ülkeye sahip çıkarız. Canımızın son damlasına kadar sahip çıkarız. Ama devlet baba da bize sahip çıkacak. Yani benim babam bana sahip çıkmadıktan sonra ben o babaya baba demem. Yani ben devleti kastetmiyorum. Ben kendi öz babamı diyorum. Benim babam bana sahip çıkmadıktan sonra, başka karıyla evlendikten sonra, başka çocukları olduktan sonra, onları tuttuktan sonra, beni attıktan sonra ben o babaya baba demem. Önce can. Önce can. Ondan sonra canan. Sen beni tutacaksın ki ben de seni tutacağım. Sen istediğin kadar anayasa değiştir. Ama halkını ezdikten sonra, halk perişan olduktan sonra ben ne anlarım anayasadan, ben ne anlarım kitaptan, kanundan. Benim diyeceğim kelimeler bunlar.
Teşekkür.
Ne münasebet. Kimin hakkı?
Sizce neden hükümet bu konuda diretiyor değişmesi konusunda?
Kendileri gibi olmak istediğim istiyorlar bizim de olmamızı. Onun için. Çeviremiyorlar bizi çünkü.
Valla onların bileceği iş. Evet, hayır.
Gerek görülürse değişmeli tabii.
Sizce?
Bence de gerekli görüldüğü zaman değişmeli.
Peki.
Ama ilk dört maddesine karışılmamalı.
Peki. Peki şu an Türkiye'nin birinci gündeminde yer alıyor. Sizce Türkiye'nin birinci gündeminde yer alması gereken bir konu mu değişiklik? Yoksa daha farklı öncelikli konular olmalı mı gündemde?
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Politikacılar bizden iyi biliyor. Yani gündemde olması gerekiyorsa olsun.
Bence vatandaşın geçim sıkıntısı var. Önceliği ona vermeli. Daha sonra diğer işlemlere başlanmalı.
De değişmesi lazım.
Neden?
Öyle hayata baksanıza. Ne yaşadığımız belli belirsiz bir döngüdeyiz sadece.
Peki ilk dört maddesi de mi değişmeli sizce? İlk dört maddeyi biliyor musunuz? Bayrağımız ay yıldızdır, dilimiz Türkçedir.
Ya hayır, bu şekilde asla değiştirmememiz lazım. Hele bayrağımız asla inmemesi lazım. Yani bunun için canımı bile veririm yani. Ondan haricinde genel olarak yani yaşam tarzı. Öyle.
Bunun anayasa değiştiğinde bütün bunlar değişebilir mi diyorsunuz?
Yani bayrağımız haricinde, dilimiz haricinde, dinimiz haricinde genel olarak işte ücretsel, yaşamsal, kiralar, şunlar bunların hepsi değişmesi lazım. Yani durum olmayan binlerce insan var zaten. Hani bir şekilde biz çalışıyoruz ama bizden daha kötü olan insanlar da var yani. Buna göre de ister istemez eski hayatımıza bakıyoruz, şu ana bakıyoruz. Arasında dağlar kadar fark var. Yani önceden 1 TL'ye ekmek aldığımız yerde şimdi 1 TL hiçbir şey etmiyor yani. Öyle söyleyeyim.
Peki Türkiye'nin birinci gündeminde yer alan bir konu anayasa değişikliği. Sizce birinci gündemde yer alması gereken bir konu mu? Yoksa daha öncelikli konular mı olmalı gündemimiz?
Daha öncelikli konular da var.
Mesela?
Mesela çocuklarımıza edilen tecavüzler, kadınlarımıza yapılan şiddetler.
Ya bunlar.
Anayasa değişmeli mi? Şu an gündemde ilk sırada yer alıyor.
Hayır, değişemez.
Peki sizce hükümet neden diretiyor bu konuda, değişmesi konusunda?
Anayasa. Kendi İslam şeyini getirmek için işte. Yani bizim cumhuriyetimiz bizde kalmalı.
Peki Türkiye'nin birinci gündeminde yer alıyor.
Değişmemeli.
Sizce birinci gündemde yer alması gereken bir konu mu yoksa daha farklı konular mı var önceliğimizde?
Tabii ki önemli. En önemli konu bu. Birinci gündemde olması gerekiyor ama herkes karşı çıkmalı bence buna. Anayasamızın değiştirilemez 4 maddesi yani mümkün değil.
Anayasa sizce değişmeli mi? Şu an gündemde biliyorsunuz.
Değişsin. Yo, anayasa değişmesin ya. İlk dört maddeyi diyorsunuz. Yok abi.
Yani ilk dört madde Cumhur İttifakı ortağı biliyorsunuz Zekeriya Yapıcıoğlu değişsin dördüncü madde diyor ama zaten muhalefet ve ana muhalefet karşı çıkıyor ama yine de hükümet anayasanın değişmesi gerektiğini söylüyor.
Öyle bir şey yok. Bence şöyle bir şey söyleyeyim mi? Önce değişmesi gereken bir sürü şey varken anayasaya dokunmasınlar ya.
Ne mesela sizce ne olmalı gündemimizde?
Gündemimize ne olması lazım?
Anayasa dışında.
Ekonomi. Herkes aç, herkes acizlik olmuş. Bugün Kızılay'dayız. Etrafına bakın, yüzü gülen biri var mı? Önce insanların yüzü gülsün, sonra zaten her şey değişir.